Aşağı.
Buradalar. Biri indi.
Körüm.
Yedi o da. Kaçmış o.
Hı hı. Arkada.
Tamam. Gelsin. Ben geçiyorum yerime.
Mid çıkıyor, mid de çıkıyor.
Tamam yerime geçiyorum ben.
Tamam, ben ölüyorum o zaman.
Dur dur.
Dur, ben de şurada pusacağım.
Oyna.
Ben de şurada pusacağım.
Oyna, birimizden biri atsa olur, fark etmez. Merdiveni tut ha, oradan gelirse indirir beni.
Doğru dedim. Yok yok, midde.
Tamam.
Kontrol ederek geliyor yazık. <coughs> Koş bakalım koş.
Geliyor.
Senin tarafında dikkat et.
Evet dur. Bırak. <laughs>
Allah'ım ya.
beş bin üç yüz elli.
İkinci round.
Abi ya. İnsanların gururuyla I C T ile oynuyoruz, farkında mısın?
Ya.
Dur.
yirmi dört tek nasıl vurabiliyorum? Bak oturdular.
Çok temiz oturdu. Gelmesin, deneyeceğim.
İki kişi var ama.
Dur. Aa, gördün mü?
Smoke açıklığından görmüş, evet. Ufak bir açıklık vardı.
Hadi be. Tüh.
Pink mi var ya?
Olsun, atarız gene ya.
Böyle bir <laughs> pek bir içtenlikle söylemedin ama.
Yok vallahi atarız. Söyleyemiyorum oğlum. Sessiz sessiz konuşmaya çalışıyorum. Mid flash. Bir daha flash. Koşuyor Allah.
Hazır. Canım var elektrikli.
Tamam. Tamam. İstersen ben kendim yem yapayım.
Yok, sadece sıksan yeter.
Dur. Dur. Yem yapayım, vursunlar beni.
Arkaya doğru kaç. Hayır hayır, vurmasınlar, arkaya kaç.
Dur dur. Sen Zeus at yeter, fark etmez.
Sağ mı sol mu ya görebiliyor musun?
Yok kimse.
O ne demek ya?
Tamam, bana bakıyorlar, bana bakıyorlar, at. Nasıl?
Nasıl?
Nasıl kaçırdın oğlum? Iskaladın mı?
Evet.
Ne diyorsun? Oğlum kendimizi göt altına attık senin için, nasıl yaptın ya?
Başaramadık abi.
<laughs> Başaramadık abi ne ya? Az ölüyor gibisin.
doksan. Ya ikisi birden çıkıyor, bir zahmet vursunlar. Evet. Diğer onca.
Kaçtı mı lan? Ona da denerim ha.
Bence buna deneme, bu el almalıyız.
Ne almasak ne olur bu da. Yenilsek ne olur?
Ne o da doğru. Silah ucunu görüyor öyle yapınca. Ah siktir. Gerizekalı.
Dur lan dur.
on saniye.
Kur lan şunu.
Kuramayacak bir de gerizekalı.
<laughs> Gene yaptım.
Küçük bir P doksan. O da olur.
Ben seviyorum bu işi ya.
Sen yapıyorsun bu işi.
O köşe benim köşe abi. Go knife yazmış.
Bu öyle olmaz. Şuradan silah çektik.
<laughs> Yediler yediler. Gel diyorlar şimdi. Siktir git. Dünya yatırım yaptık.
Aynen öyle.
üç yüz dolarım kaldı. <laughs> Size yar etmem.
Kesinlikle.
Biz size nasıl olsa atıyoruz. Siz düşünün amına koduklarım.
Aynen öyle.
<laughs> Ya, yani. Tam Zeus, Zeus attım sana.
Hala kazanmak için çabalıyorlar. Ya da koşuyor. A P almış.
Abi.
Bir çıkamadım ya.
Yedi bombayı.
Şu bomba. Üstüme çıksana, gel gel. Bir bomba yedim. Gel gel gel. Abi.
Düz dur lan. Ya.
<laughs> Düz dur diyor ya.
A P alsana oğlum.
Hayır, ben A K alacağım nerede? E, A K yokmuş sende.
Oğlum A P alacaktın. No scope oynayacaktık ya.
Araba bulurum ki.
Ben no scope rushlayacağım şimdi. Ha sen rushla tamam.
Ananı s-
Oğlum sen şaka mısın? <laughs>
İnan gülmekten yapamıyorum. Abi çıkışa bak. Ananın geliyorlar.
Geldi. Kör. İkisi de kör.
Hayır hayır hayır, ne olur. Ya.
Bıçak deniyor.
Biri sisi tarafıyla.
<laughs>
Abi bence bak gerçekten o sesi duyuyorlar.
kırk iki vurmuş. Hayır hayır. Ya öyle duyulmuyor. Vallahi duyulmuyor.
Bir flash. Dünyayı kurtaracağım, hazırım.
Artık ama piç olduğumuzu anladılar abi. Smoke'un içine deniyor adam. Anladılar ibne ibne oynadığımızı. Smoke'un içine adam Zeus deniyor. Bıçak deniyor. Orada olduğumu biliyor yani.
Yani şüpheli bir smoke.
Kesin bu bıçağı oynuyordur diye. Ananı sikeyim, iki tane flash aldım koş. <laughs> Olsun atarız. Bir flash mid koşuyor. Flash attım. İkisi de close.
Aa, bıçak koşuyor.
Arkamdan bıçak geliyordu. Vallahi geliyordu.
Aşağı atlardım ki.
Koş bir de futursuzca. Yarınlar yokmuş gibi. Topukların götüne vura vura.
Tamamdır.
Flash atar.
Atsın.
Atmadı.
Sağda. Zıplaya zıplaya taşak yapıyor. Ne oldu lan? Beni siktim.
Allah'ım.
Koş bir de bir daha. Burada hemen aşağıda. Hemen aşağıda mag almış. Nova'ymış. Nerede?
Hayır.
Oğlum kaç vurdun?
Babanı sikeyim. elli beş.
Asiktir adamın. Kaç vurdum? <laughs> Hayır ya. kırk iki.
Hayır.
Hayır ya.
Hayır ki hayır.
Ben ben no scope oynuyorum.
Orada aşağıdan zor ya.
Vallahi no scope. Kırmızıda. Yedim. <laughs> Vallahi ba bağıra bağıra güleceğim, bilemiyorum. Senin yalanını sikeyim.
Yalan mı?
Sen, seni yalan.
Ayıp ama.
Bak bak.
Yalan falan yok bak.
Bak bir saniye. Seni yalanını sikeyim. Bak laf aramızda kimseye söyleme. Seni yalanını sikeyim.
<laughs> Abi dur. Yalan falan değil, hakkımı yiyorsun şu an.
Bak hiç, bak bak hiç kimseye ses etme. Seni yalanını sikeyim.
Ama abi videodayız.
Burada mitte mitte.
<laughs> Allah'ım ya. Yalan falan değil.
Ama git artık no scope ya. Ya atamadım ya.
Sen ben misin?
Hakikaten orası doğru. Sen bir dünya markasısın bu konuda. Yürü no scope. İşte budur.
G G yeni anladı.
Gene deneyeceğim lan. Ya eldi ne ya?
Taşak geçiyorum ya. Biz çok ağırsın.
Oğlum gariban onlar ya.
Oo, boost yapmışlar.
Olur.
Vallahi boost yapmışlar kırmızının üstüne. Kaçmış. Mal değil. Mal değil herhalde, orada bekleyecek.
Aa, bok gibi sıktım.
<laughs> Gördüm gördüm.
Midden rush, midden rush.
Tamam koş.
Bekle.
Tamam, seni mi kıracağız, koş. Ya öldüm yemin ediyorum, gözlerim yaşardı ya.
Ya ama ping girdi ya. İkisi de low, ikisi de low. Hayır.
<laughs> Siz kim köpeksiniz, beni vuracaksınız lan.
Hayır.
O glow'u götünüze sokarım o glow'u.
Oğlum.